Arkamdaki televizyon tam sekiz K çözünürlüğünde ve altmış beş inç büyüklüğünde bir panelden oluşuyor. Peki daha dört K çözünürlük ana akım haline almamışken gelen bu sekiz K televizyonlar ne kadar gerekli? Bugün yeni nesil televizyon teknolojilerini konuşacağız. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, bu videomuzda biraz televizyon teknolojilerinden bahsedeceğiz. E, televizyonlarda gelinen nokta sekiz K çözünürlük olurken panel teknolojilerinde de iki bin yirmi bir yılı ile beraber tabii ki önemli değişiklikler oldu. Ancak baktığımızda henüz dört K yayınlar bile ana akım haline almış değil. Evet, artık bir televizyon satın alacağı, alacağımız zamanlarda dört K çözünürlükte olmasını ve akıllı özellikleri içermesini tercih ediyoruz. Tamam, ancak günün sonunda biz bu televizyonda karasal yayını izleyeceğimizde gelinen nokta yine H D çözünürlük. Ha evet, özellikle pandemiyle birlikte tabii ki televizyon izleme alışkanlıklarımızda önemli değişiklikler oldu eskisine nazaran. Netflix, Amazon Prime, Disney Plus, Apple T V, Hulu ve yeni platform Exxen gibi platformlarda üyelikler oluşturduk ve bunlar artık para ödüyoruz ve daha kaliteli içerik elde ediyoruz. Evet, ve öte yandan Yiğit yine YouTube üzerinde de baktığımızda dört K içerikleri tüketebilme olanağı da sağlanmış durumda pek tabii. Evet, aldığımız dört K çözünürlüklü televizyonlardan bu alanlarda faydalanabiliyoruz. Peki ya sekiz K çözünürlük ne kadar gerekli? Piyasada ana akımda sekiz K video platformları olmadığı için ortalama bir kullanıcıya kalkıp da işte sekiz K televizyon önermek pek tabii ki zor. Ee, çoğunlukla teknik demolar, işte sekiz K için özel e, olarak hazırlanan özel manzara çekimleri gibi şu an arkamda görmüş olduğunuz gibi e, bu gibi görüntüleri tüketebiliyorsunuz bu tip sekiz K televizyonlarda. Ve yakın bir zaman içinde de bu çözünürlüğün standart halini alacağını söylemesi pek bir zor. Hatta standart halini bile almayabilir. Ancak öte yandan bundan uzun yıllar önce S D yayınları izlemiş olanlar Full H D çözünürlükte ilk kez karşılaştıklarında yaşadıkları şoku hatırlayacaklardır sanıyorum. Full H D'den sonra sekiz K çözünürlükte ilk kez karşı karşıya kalmak da gelmek de bir nevi benzer etkiyi yaratıyor diyebilirim. Tabii ki bunun ardında e, yalnızca çözünürlük yatmıyor. Kullanılan panel ve görüntü motoru teknolojisi de büyük önem gösteriyor. Yıllar öncesindeki tüplü televizyonlardan sonra gelen e, plazma televizyonlar, işte L C D paneller, arkasından e, L E D ve O L E D teknolojisi bugün yerini Q L E D'e bırakmış durumda. Arada pek çok fark bulunuyor ancak temel olarak, e, temel fark olarak televizyon panelini boydan boya kaplayan L E D, e, L E D'lerin oluşturduğunu e, söylemek mümkün tabii. Görüntüyü oluşturan bu L E D noktacıklar Q L E D teknolojisiyle beraber geleneksel bir L E D kırkta bir boyutuna indirgenirken ayrıca ışığın dağıtımı için lens ya da L E D'in sabitlenmesinde herhangi bir paket kullanılmıyor. Bunun yerine birçok L E D'in bir arada bulunduğu son derece ince mikro tabakalar tercih ediliyor. Bunun sonucunda da karşımıza Quantum Matrix teknolojisi çıkıyor ve bu da sıkıştırılarak bir araya getirilmiş L E D'lerin ultra ince ve tam deneyimli olmasını ve bunun neticesinde de ortaya gerçekten üst seviye görselliğin sağlandığı bir panelin çıkmasına ön ayak oluyor.
Arkamdaki televizyonda tam olarak böylesi bir çalışmanın ürünü. Bu televizyon Samsung'un Q N sekiz yüz A Neo sekiz K Smart T V'si olarak anılıyor ve iki bin yirmi bir yılı modellerinden biri. Pek tabii ki Güney Koreli bir diğer panel üreticisi L G'nin de bu alanda önemli modelleri yer alıyor ve gerçekten de her iki markada baktığımızda görüntü performansı konusunda ortaya seyir keyfi fazlasıyla muazzam, tatmin edici bir sonuç çıkartıyorlar. Q N sekiz yüz A sekiz K Neo sekiz K Smart T V ile beraber bir süredir, e, ben de sekiz K deneyimi yaşıyorum. Daha önce, e, tabii ki fuar alanlarında olsun, işte, e, ürün tanıtımlarında olsun, e, pek tabii ki karşılaştım. Fakat bu denli, e, uzun süre kullanmamıştım diyebilirim. E, şahane bir görsellik sağlıyor mu? Günün sonunda baktığımızda evet sağlıyor. Her açıdan iyi göründüğünü söyleyebilirim, e, bu televizyonun görüntüsünün ve, e, önemli noktalardan bir tanesi derin siyahlar ve yüksek parlaklık seviyesine erişebiliyor olması. Özellikle parlaklık seviyesinin, e, fazlasıyla memnun, e, ettiğini söylemem lazım. Böylece perfor-, e, programların, e, yanı sıra spor pro-, e, müsabakaları izlerken de aydınlık odalarda özellikle kullanım için mükemmel bir seçim olmuş. Panel parlaklık seviyesiyle bunu karşılayabiliyor. Bunda tabii ki ekranda kullanılan anti-reflection teknolojisinin de katkısı büyük. Böylece ekran, e, çevre yansımalarından da en az şekilde etkilenmeyi dav-, e, başarıyor. Peki sekiz K çözünürlükle ne yapabilirim bu süre boyunca? Aslına bakarsanız az önce söylediklerimden pek de ileri yol almak pek mümkün değil. İşte YouTube'da tabii ki bulunan sekiz K içerikler arasında oldukça zaman geçirdim ve bunun neticesinde de gerçekten iyi bir seyir keyfi sağlayabiliyorsunuz. Ben de bu videoyu, e, YouTube üzerinden şu an izletiyorum sizlere. E, sekiz K çözünürlüğünde. E, fakat yine, e, aynı noktaya geri dönüyoruz günün sonunda. Tüketici, tüketilecek olan içerik oldukça sınırlı durumda. E, ha, şöyle bir şey var tabii ki televizyonda kullanılan görüntü motoru Neo Quantum Processor sekiz K ve bununla beraber çoklu yapay zeka teknolojisi, yüksel-, çoklu, çoklu yapay zeka yükseltme teknolojisi kullanılıyor. Yani bunun anlamı işte dört K içerik görüntülediğinizde bu televizyonda dört K görüntüden, yani dört K görüntü dört K'lı bir televizyonda, e, gösterdiğinizdeki görüntüden bir tık daha iyi bir görüntü ile karşılaşabiliyorsunuz. Fakat bunun da yine aradaki fiyat farkına değecek ölçüde olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Çünkü arada neredeyse iki kat kadar gibi bir fiyat farkı bulunuyor. Bir diğer nokta ise oyun tabii ki. Evet, bu tip üst seviye görüntü sağlayan bir televizyon karşısında oyun oynamama gibi bir durum söz konusu bile değil. Hele ki elinizin altında bir de PlayStation beş olunca gerçekten bunu yapıyorsunuz. Çünkü bilindiği gibi PlayStation beşte sekiz K çözünürlük desteği var. Fakat şu an sekiz K çözünürlükte bir oyun bulunmuyor. Yakın bir zaman içinde de çıkacağı söylenen birkaç tane oyun var. Ancak bunlar da henüz netlik kazanmış değil. Yani bu anlamda da yine şimdilik dört K'ya geri dönüyoruz. Fakat televizyon oyun performansına baktığımızda dört K çözünürlükte yine ortaya harika sonuç çıkarttığını söyleyebilirim bu arada. H D M I iki nokta bir olsun ve V R R desteğiyle beraber televizyondaki bunlarla beraber giriş gecikmesinin de inanılmaz derecede düşük olması ve öte yandan mükemmel tepki süresi sağlamasıyla dev ekranda, e, iyi bir oyun ekürisi arayanlar için ideal bir seçim olacaktır kanısındayım.
Tabii ki televizyonda oyun modu gibi güzel seçenekler de bulunuyor. Zaten kullanılan Tizen işletim sistemi hem geniş seçenekler sunuyor size hem fazlasıyla hızlı çalışıyor. Mesela televizyonu değerlendirdiğim süre içinde en uğrak yerim de Ambient mod oldu. Bu mod televizyonu izlemediğiniz durumlarda tamamen ambiyans için kullanabilmenizi sağlayan çeşitli ortam görüntüleri içeriyor. Bunları internet üzerinden indirebiliyorsunuz Ambient mod içinden. E, hal böyle olunca bunun neticesinde de genel hatlarıyla zaten memnun kalınmaması oldukça zor bir sonuç çıkıyor ortaya. Buna tasarımı dahil bu arada. Televizyon tasarımı fazlasıyla ince yapıda ve neredeyse çerçevesiz bir deneyim sunacak ölçüde tasarlanmış. Kenarlara baktığınız zaman zaten görebilirsiniz. E, bu arada Samsung televizyonlarda kullanılan yaygın yöntemlerden biri olan One Connect ile bağlantı sağlandığını da söyleyeyim. E, yani tüm bağlantılar bir kutu üzerinde yer alıyor. Televizyonun arkasında herhangi bir bağlantı girişi yok. E, sadece tek bir kablo ile e, televizyon ile One Connect'i birbirine bağlıyorsunuz. E, One Connect'ten de diğer tüm çıkışlar karşınıza çıkıyor. E, sunuluyor. Hepsi bir arada. İsterseniz bu kutuyu da televizyonun arkasında, standın arkasına sabitlemeniz mümkün bu arada. Böylece derli toplu bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu arada bu alt taraftaki hoparlör de televizyona da, dahil değil, buna ait değil. Ancak yine Samsung'un bir ürünü. H W A altı yüz elli Sound, Soundbar oluyor bu. Yanında bir harici subwoofer da var ve üç boyutlu çevresel ses, bas arttırma, çeşitli ses modları ve tabii ki oyun modu ile beraber geliyor e, soundbar'da. Televizyonu bununla beraber donatırsanız evde mini bir sinema salonu sahibi olabileceğinizi net olarak söyleyebilirim. Ee, gerçekten üstün bir ses performans sağlıyor. Ha, televizyonun da tabii ki dahil olarak bir hoparlör sistemi var. yetmiş wattlık hoparlör yer alıyor ses e, şey televizyon üzerinde ve e, bunun da gayet iyi ses sağladığını söyleyebilirim. Ancak tabii ki bir soundbar bu soundbar ile kıyas gördüğünü söyleyemem. Sonuç olarak değerlendirirsem sekiz K ne kadar gerekli sorusunun yanıtı şimdilik biraz belli gibi. Konuyu Samsung Q N sekiz yüz A Neo sekiz K Smart T V üzerinden değerlendirme şansı buldum. Evet, bu model sekiz K çözünürlüğünde bir televizyon almak isteyenler için fazlasıyla iyi bir seçim olacaktır. O ayrı. Özellikle soundbar, soundbar ile beraber tercih ederseniz bu e, televizyonu, dediğim gibi evde şahane bir e, eğlence odası yaratabilirsiniz. Ben gerçekten bir süre içinde, bu süre içinde çokça film izleme şansı buldum ve gerçekten keyifliydi. Ancak günün sonunda konu bu çözünürlükten yararlanabileceğiniz içerik olduğunda seçenekler daralıyor tabii ki ve maliyet fayda konusu daha fazla e, üzerinde düşünülmesi gereken bir hal alıyor. Fiyat ne kadar? Bu televizyonun fiyatı yaklaşık olarak kırk iki bin T L. Ee, öte yandan yine Q L E D panel teknolojisine sahip dört K çözünürlüklü altmış beş inç boyutlu modellere baktığınızda arada önemli fark, fiyat farkı bulunduğunu da söylemek lazım. Ee, tabii ki bu anlamda yine tercih sizin olacak ancak sekiz K sanki şu an için biraz fantezi ögesi. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa yine yorumlarda bekliyorum. Ee, ve destek için de kanala abone olursanız mükemmel olur. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.